Bugün Kuyucak'ın Ovacık köyüne geldik.
Köyümüz çok güzel bir köyümüz kızım ya. Ne köyler geziyorsunuz. Allah ne tatlı insanlar var ya. Öylesin ol gari canım. Onlar teyzeler pası diyor ya.
Diyor. Mısır yılı sadece yiyemesi değil o. Bir bakacaksın bir tarlada. Değil mi Ayşe teyze? Bu köyde neler ediyorsun Ovacık köyünde?
Ya her şey var Allah'a şükür. Kesne, ceviz, kiraz.
Hı hı.
Sonra kaçırdım.
Aa, bir dakika ya, önce bir istemedin mi?
Yok, istemedim. İş isteme bile olmadı.
Ben bunu anlayamıyorum. Önce bir istersin, vermez dersin kaçırırsın ya.
E masrafa ne gerek var abla?
Her şey yetişiyor köyde.
Evet, her şey yetişiyor bol. Çık üstte her şey var. Domates, biber, patlıcan, temiz hava.
Güzel geçindiniz mi?
Oo, canım deyiveriyordum ben onu, şekerim deyiveriyordum. Bayılıyordu ben o.
Allah ne güzel işte. Sen hindi aklın olsa evlerim diyeceksin.
Allah aman da yani, aman da yani. Sevmesi güzel canım, yine aşık olması iyi oluyor yine canım.
<laughs>
Yakışıklıydı açık gençken o.
Gençken.
He, ondan vardıydı.
Ondan mı adın?
He, ondan.
<laughs> Ne güzel.
Ak kürküm dalda kaldı, gözlerim yolda kaldı, ellerin yarı geldi, benim yer nerede kaldı?
Televizyon devamlı seyrederken bugün canlı olarak görüyor.
Aydın'da kestane sezonu başladı.
Kestane işçiliği çok zor.
En kaliteli kestane bu bölgede çıkıyor. Yeşildere, Ovacık Havzası deriz biz bu bölgeye.
Hı hı.
Bizim bölgede şekerci çoktur.